Bir şeyler geliyor mu?
Üçüncü dosyamda 12. seferde aldım. Pes etmedim, devam ettim. Eşim çok destek oldu. Pes etmek yok dedi her kaldığımda. Çok ağlayarak gittim kaldığımda. Ama sonunda başardım. İki dosya yaktım. Üçüncü dosyamı da son hakkında aldım nihayet. Hocam her zaman destek oldu. Pes etmek yok dedi hocam da. Beraber başardık.
Kayıt olduğu andan itibaren pes etmeyen bir mücadelesini gördüm. Zaman zaman sınavlarda kaldık. Küçük hatalarından dolayı, eksiklerinden dolayı kaldık. Ben de pes etmeyen bir kişilik yapısı var. Baktım Hülya Hanım'da da aynı mücadeleyi görünce, Hülya abla dedim, biz bu ehliyeti Allah'ın izniyle alacağız. Böyle de oldu. 8 oldu, 9 oldu, 10 oldu. En son 12.de Allah'ın izniyle sıfır hatayla başardı. Gençlerimize de bu örnek davranışını gösterdi. Kendisine ehliyetin hayırlı olmasını diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin inşallah.
Tebrik ediyorum.